bin dokuz yüz yirmi üç. Zaferin dumanı dağılmadan Ankara'da bir karar odası, Mustafa Kemal Paşa yeni rejimin ilanı için hazırlık yaparken karşısında hala bir gölge duruyordu. Saray. Sultan Vahdettin gitmişti ama hilafet hala yaşıyordu. Ve o gün Cumhuriyet kelimesi telaffuz edildiğinde odada bir sessizlik oldu. Sessizlik. Tarihin yönünü değiştirdi.
Devlet iki kapı arasında kalınca toplum koridora yerleşir. İşte o gün biz o koridorda doğduk.
İç savaşın eşiğinden dönüldü. Paşa, kan dökmeden devrim olmaz diyenlere sessiz kaldı. Bir uzlaşma yapıldı. Cumhuriyet yerine meşruti monarşi. Osmanlı Devleti devam etti ama başkenti artık Ankara'ydı. İki güç merkezi, sembolik Sultan İstanbul'da, reformist başvekil Ankara'da.
İki güneş doğarsa biri batmak zorundadır. Ama bizim gökyüzümüz ikisini de batıramadı.
Paşa, eğitimi ve hukuku yeniden şekillendirmek istedi. Ama saray ümmet dağılır diye direndi. Sonuç kaotik bir ikili alfabe sistemi. Resmi yazışmalar, üniversiteler ve mahkemeler Osmanlıca kaldı. Ancak ticaret, basın ve sokak hayatı Latin harflerini sahiplendi.
The power of language shapes our understanding of the world.
Bir nesil iki farklı alfabeyle büyüdü. İki dil, iki dünya.
Bir milletin dili bölünürse vicdanı da bölünür. Biz hem Arapça düşündük, hem Türkçe sustuk.
bin dokuz yüz otuzlar boyunca Paşa sarayla sessiz bir savaş yürüttü. Eğitim reformu, kadın hakları, hukuk düzeni hepsi birer müzakere konusuna dönüştü. Devrimler yavaşladı ama Paşa pes etmedi. Bu yıpratma savaşı sonunda sağlığını kaybetti. bin dokuz yüz otuz sekizde öldüğünde ardında tamamlanmamış bir devrim ve güçlü bir reformist hareket bıraktı.
Bazı devrimler ölmez. Sadece liderleri değişir. Ama vizyon baki kalır.
Laikliğin tam yerleşmemesi ülkeyi sürekli bir huzursuzluk içinde tuttu. bin dokuz yüz otuz yedide Doğu'da büyük isyanlar çıktı. Saray, iman, Ankara, nizam diyordu ama hiçbir ideoloji birliği sağlayamadı. Musul kaybedildi, Hatay alınamadı.
The time has come to make our final stand.
Sınırlar küçülmedi belki ama güven duygusu küçüldü.
Bir ülke sınırlarını kaybetmeden önce ortak aklını kaybeder.
Ordu ikiye bölünmüştü. Saraya bağlı monarşistler ve paşanın mirasını savunan reformistler. bin dokuz yüz ellilerden itibaren ülke bu iki grubun gölge savaşına sahne oldu. Her on yılda bir yeni bir düzen kurma denemesi yaşandı. Ama her seferinde bir taraf kazandı, ülke kaybetti.
Biz demokrasiyi öğrenemedik çünkü önce tek ses olmayı unuttuk.
Osmanlı Devleti Soğuk Savaş'ta bir tampon devlete dönüştü. Ankara, Amerika Birleşik Devletleri desteğiyle sanayi kurdu, saray ise Arap coğrafyasıyla yeni bağlar inşa etti. Bir ülke, iki dış politika. Bir yanda NATO tatbikatı, diğer yanda Hilafet Konferansı.
Kimliğini iki aynada arayan millet sonunda kendini göremez.
Eğitim artık ikiye bölünmüştü. Saray okullarında ümmet bilgisi, Ankara okullarında bilimsel laik müfredat.
Welcome to the quantum realm, where matter behaves in mysterious ways.
Üniversiteler bile çift kimlikliydi. İstanbul Darülfünunu ve Ankara Bilim Akademisi. Bir ülke iki çağda yaşamaya başladı.
Bir şehirde gelecek konuşulurken diğerinde geçmiş ezberleniyordu.
bin dokuz yüz seksenlerde dünya dijitalleşirken Osmanlı Devleti hala tipografik çağdaydı. Devlet dairelerinde daktilo, özel sektörde bilgisayar. Biri geçmişi yazıyor, diğeri geleceği siliyordu. E-pasaport yoktu ama e-hac sistemi vardı. Modernleşme bir hedef değil, pazarlık konusuydu.
Yarım kalmak kader değildir, korkudur.
Yeni milenyumda ülke artık fiilen ikiye bölünmüştü. Saray yanlıları Osmanlı Halk Meclisi'ni kurdu. Ankara yanlıları Ulusal Reform Bloku'nu. İki parti değil, iki ayrı Türkiye. Bir yanda dijital dünya, diğer yanda saray bürokrasisi. Bir tarafta YouTube, diğer tarafta fetva kanalları.
Praise be to God.
Aynı sokakta iki ülke yaşar mı? Biz yaşadık. Ama birbirimize hiç merhaba demedik.
Bugün iki bin yirmi beşte Osmanlı Devleti hala var. Ama yüz yaşında bir geçiş rejimi artık geçemiyor. Ekonomi orta gelir tuzağında, eğitim iki dinde, kültür iki dilde. İstanbul'un gökdelenleri arasında ezan yankılanıyor. Ankara'da hala Latin tabelalar asılı ve her seçim bir iç referandum gibi yaşanıyor.
Bu senaryo tanıdık geldi mi? Yorumu size bırakıyorum.
Cumhuriyet sadece bir rejim değildi. Bir ulus inşa projesiydi. O proje gerçekleşmeyince ülke modernleşti ama kurumsallaşamadı. Kurumlar büyüdü, kimlik küçüldü. Bir asırlık ikili yapı Türkiye'yi sonsuz bir hazırlık aşamasına hapsetti.
Tarih bazen tek bir kelimenin söylenmemesiyle değişir. Biz Cumhuriyet demedik ve o günden beri hiçbir şey tamamlanmadı.
Cumhuriyet hiç ilan edilmedi belki. Ama fikir hala duvarda yaşıyor.